Sevgili izleyiciler merhaba. Bir e, videomuzda sizlerle birlikteyiz. Değerli hocam Fatih Orum ve Vedat Yılmaz e, hocalarımla. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz bağlantı e, sıkıntıları yaşıyoruz galiba ama e, artık e, idare edeceğiz, etmeye çalışacağız diyelim. Vedat hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Nasıl gidiyor e, karantina günleri?
Fatih Hoca'ya sordun galiba.
<laughs> Fatih Hocam'ı sordum zannetti yoksa bağlantı mı kesildi, ben bir türlü şey yapamadım.
<laughs>
Evet, e, yani evde olmanın verdiği e, şey var herhalde. E, biraz olmuş biraz.
Mayhoş nahoşluk var. <laughs>
<laughs> Yani ben de öyle en azından, sizi bilmiyorum.
Valla evde insan artık bilmiyorum e, oksijensizlikten midir nelerdir böyle artık sarhoş gibi dolaşmaya başlıyorsun bir yerden sonra.
Camları açabilirsin Vedat Hocam.
<laughs>
<laughs> O kadar değil yani. <laughs> Hocam siz ne durumdasın?
İyi işte benim bu, bugün pazar günümdü. Pazara gittim. Ee, akşama e, yoğurt yapacağım. Böyle gidiyor işte.
<laughs> Kendi ekmeğinizi yapmıyor musunuz? Yoğurt mu yapıyorsunuz?
Ekmek ekmeği de yapıyoruz. Evet böyle işte gidiyor.
İnsan aslında kendine yetiyor diyorsunuz normalde. <laughs>
Yapıyor.
Şimdi e, bu e, ilk bölümlerimizden bir tanesinde e, Kur'an'ın metoduna vurgu yapmış ve bunun bir e, Kur'an'ın yorumlanamaz bir kitap olduğuyla alakalı e, bir program yapmıştık. Tabii onun altına çeşitli işte beğeniler gelmiş, yorumlar gelmiş, itirazlar e, gelmiş. E, pek çoğu makul olmasa da ve hatta bırakın makul olmayı e, tamamen başkaları tarafından e, kişilere ezberletilmiş e, sloganik yapıların, cümlelerin kurulduğu yorumlar gelmiş. Yani belli ki bu yorumu yazan kişinin de aslında konuyla ilgili hiçbir bilgisi yok. Sağdan soldan duyduğu e, şeyleri ya da kendisinin hoca olarak tanıdığı kişilerin ezberlettiklerini e, oraya yorum diye yazmış. Ama önemli değil. Biz e, bu, bu şekilde düşünenler de olabilir. E, bazında bunlara belki bir karşılık vermek ya da işte bir cevap vermek e, ve işin gerçeğinin ne olduğunu ortaya koymamız gerekir. Mesela şöyle e, bir şey var. Diyorlar ki ya işte Kur'an yorumlanamaz. Tek bir metodu olmalı diyorsunuz. E, bunu söylemek de, e, bunu söyleyerek siz kendi yorumunuzu kutsamış oluyorsunuz. Böyle söylemek e, benim söylediğim tek doğrudur anlamına gelir. Gerçekten bu anlama gelir mi? E, bunu konuşalım isterseniz hocam.
Evet, yani e, böyle sloganik bir takım e, şeyler, e, cevaplardan bir tanesi de bu. Yani düşünülmeden e, ezbere söylenen cevaplardan bir tanesi de bu. Yani siz de
Evet, zaten belli ki kendi haline bıraksanız bu kişiyi bu cümleyi kuramayacak durumda.
evet öyle ezbere cümleler. E, bunları işte böyle sloganvari bir şekilde, bu da sizin yorumunuz.
Evet.
Yorum, e, siz sadece kendi yorumunuzun doğru olduğunu iddia edemezsiniz. İşte yorum e, şeyini ne diyorlardı, bununla alakalı bir kavram kullanıyorlardı. E, yorum fanatikliği mi? Öyle bir şey kullanıyorlardı. Aklıma gelmedi şimdi. E, esasında e, şöyle bir şey. <clears throat> e, hepimiz bunu defalarca söyledik çeşitli programlarda. E, eğer metot e, standartsa, e, evrenselse e, sonuçlar hata olabilir, işlemlerde hata olabilir, matematikte de öğrenciler hatalar yapabilirler. Sorun değil. Önemli olan aynı formülden, aynı metottan e, gidip gitmediğimizdir. E, oysa e, bizim kastettiğimiz şey e, bu değil. Yani bugün e, biz böyle söylüyoruz, siz, siz şöyle söylüyorsunuz, sizinkini kabul etmiyoruz, bizimki kabulle daha layıktır derken kastettiğimiz şeyler bu değil. Eğer standart bir yorum, Allah'ın şeyi, metot, Allah'ın gösterdiği bir metottan yürüyorsak yanlışlar olacaktır, hatalar olacaktır, onlar düzeltilir. Dolayısıyla bizim yaptığımız, daha doğrusu yapmakla görevli, zorunlu olduğumuz şey yorum yapmak değil. Orta tahtaya yazılan bir formülden hareketle işlemi yapmak, sonuca varmak. İşlem yaparken işlem hataları olabilir, sonuç yanlış çıkabilir, tekrar geriye alınır, sağlama yapılır, düzeltilir. Sorun bu değil. Oysa bugün gelinen noktada tartışılan şey çok farklı. İşte e, eldeki kitabın e, kitap olup olmadığı, metin olup olmadığı, e, bir takım ilkeler çıkartılıp çıkartılamayacağı, hükümler çıkartılıp çıkartılamayacağı, insanlara bir takım hedefler gösterip gösteremeyeceği tartışılıyor. Bu tartışmaya yatırılıyor. Bu, bu mesele de buralarda. Yoksa e, keşke sadece ufak tefek yorum farklılıkları meselesi olsaydı. E, bir kere Allah'ın kitabından e, bir anlama metodu, e, bir mantık, bir matematik, e, bir tartışma usulü Kuruntusunun çık, çıkmasına imkan e, bile tanımayan e, insanlardan bahsediyoruz. Şu an aşama o. E, Allah kitabında böyle bir ilkeden, böyle bir metottan bahsediyor dediğimizde adam hemen çok çabuk bir şekilde diyor ki o senin yorumun diyor. Kitapta öyle bir şey yok. Ben de okuyorum o kitabı. Senden daha fazla okuyorum ama ben öyle bir şeye rastlamadım diyor. Bu senin kendi hüsnü kuruntun diyor. Zaten bu kitaptan da bu çıkmaz diyor. Yani senin bu okuduğun kitaptan böyle bir şey çıkmaz. Bunu sen çıkartıyorsun.
Sonucuna varıyor.
Dolayısıyla hani keşke sadece yorum farklılığı olsa böyle çok masumane, hani kulağa hoş geliyor. Siz de yorum yapıyorsunuz. Yorum farklılıklarından zarar gelmez. Mesele daha bu, bu, bu aşamaya gelmedi ki eldeki kitabın e, bir ilkeler e, ilkeler manzumesi çıkartmaya havi bir kitap olup olmadığı, hatta çok daha ötesini söyleyeyim ben. Bu kitabın Allah'ın kitabı olup olmadığı, bu kitabın Allah'tan indiği şekliyle bize ulaşıp ulaşmadığı e, bile e, birçoğunun zihninde tam değil yani. Mesele buralarda. Yoksa e, keşke o aşamaya gelmiş olsak da e, metotta birleşmiş olsak, e, ondan sonra yorum farklılıkları meselesi gelse, e, o aşamaya daha çok e, var gibi geliyor bana.
E, o zaman biz daha da geriye gitmemiz. <laughs> Ben biraz mesafe kat etmişizdir e, şeysiyle, e, hayaliyle buradaydım. Siz daha kitabın Allah'a ait olup olmadığıyla ilgili şüphesi olan hocalar olduğundan bahsediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Öyle gözüküyor. Yani ben ben meselenin şu an geldiği noktayı öyle görüyorum Erdem Bey. Yani Kur'an'da bu, böyle bir ilke var mı? Bu ilke doğru mu? Bu, bu ilke uygulanabilir mi? Bu aşamaların çok daha gerisindeyiz gibi geliyor bana mesele daha şu an.
Anladım hocam. E, o halde e, bir de Vedat hocamı dinleyelim. Bakalım o ne söylüyor.
Tabii şimdi Fatih Hoca'nın söylediği şeyler önemli. Gelen itirazlar da hep bu minvalde zaten. Siz bunu söylüyorsunuz. Aslında böyle bir şey yok vesaire. Yorum çeşitliliği olması gerekiyor zaten vesaire. Ve bunlar aslında çok temel bazı şeylerin demek ki Müslümanlar tarafından ortak paydaya alınmadığını gösteriyor. Mesela o çok temel şeyler nedir? Kur'an'ın mesela apaçık oluşuyor. Ayetlerin apaçık birer delil oluşuyor. E, Kur'an'ın ihtilaf çözücü olma özelliği. Bununla ilgili sayısız ayetler var. İşte, işte, aralı, işte aralarındaki ihtilafı çözmenin için biz bu kitabı sana indirdik. İşte Allah'ın indirdiğiyle aralarında hüküm ver, sakın heva hevesine uyma. Veya işte Allahu Teala o Nisa suresinde miras ayetlerini anlatıyor. Onları, o oranları verdikten sonra diyor ki işte bunlar Allah'ın koyduğu sınırlardır. Sakın Allah'a kim bu sınırlara uyarsa onu Allah cennete koyar. Hemen arkasından da diyor kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse ve Allah'ın koyduğu bu sınırları aşarsa onu da ateşe sokar diyor. E şimdi o zaman Allah'ın koyduğu bu sınırlar o kadar net, tartışmasız sınırlar olmalı ki Allah bu sınırları aşan kişiyi cehenneme sokacağını söylüyor. O kadar ağır bir cezadan bahsediyoruz. Bunlar sağa sola çekilebilecek sakız gibi herkesin farklı bir şey anlayacağı şeyler olsa zaten bu kadar ağır bir cezanın söz konusu olması saçma. Demek ki Allah'ın koymuş olduğu hakikatler iki kere iki dört eder gibi kimsenin sağa sola çekemeyeceği, tartışamayacağı şeyler. Bu çok temel bir şey. Yani bunu artık Müslümanların hepsinin ortak paydada kabul etmesi gerekiyor. Bunu kabul ettikten sonra artık metot nedir? Nasıl olmalıdır? Yani o tek bir hakikate ulaşmanın yolu nedir, ne değildir? Onu da açarsınız Kur'an'dan. Mübin ya, açık, apaçık bir kitap ya bu kitap. Ayetleri de apaçık belge ya. Bu, bu Kur'an'dan onun da metodunu bulursunuz. Çünkü Allah-u Teala kendi indirdiği kitabın e, kullanım kılavuzunu da kendi içerisine koymuştur, değil mi? Yani çok basit düz mantık bunlar. Allah-u Teala bu e, kitabı anlamayı e, ya da bu kitabı yorumlamayı başkalarına bırakacak olsa zaten bu kitabın Allah'ın kitabı olmasını, insanlara hidayet olmasını, insanlara yol göstermesinin hiçbir fonksiyonu, özelliği, manası zaten kalmamış oluyor. Yol göstericilik yapan insanlar olmuş oluyor. İnsanlara e, aydınlığa çıkartan insanlar olmuş oluyor. Allah olmuş olmuyor zaten. Neden Kur'an insanları karanlıklardan aydınlığa çıkartıyor? Çünkü hiçbir şekilde insan müdahalesi bu Kur'an-ı Kerim'de işlemiyor. Allah öyle bir sistem kurmuş. Tabii ki yani burada e, asıl problem şu. Diyorlar ki ya siz tamam dün e, siz de Kur'an'dan bir konuyla ilgili şöyle diyordunuz. Bugün bambaşka bir şey söylüyorsunuz. Böyle diyenler de var. Çünkü bu çalışmayı yapanlar biz beşeriz. Yani bu kitabı indiren kusursuz Allah-u Teala. Ama çalışmayı yapan insan, beşer. Burada bu çalışmaları yaparken en başta mesela üç ayet üzerinden ben gidiyorumdur. O üç ayetten bir sonuç çıkartıyorumdur. Görmediğim başka dört tane ayet vardır. Ben üç ayetten bir hüküm çıkartırım. Ama yarın öbür gün o diğer görmediğim dört ayeti görürüm. O çıkarttığım hükmün yanlış olduğunu söylerim. Derim ki ya doğrusu buymuş meğer. Çünkü ben daha şunları görmemişim.
Bunların bunlarla ilgili bağlantısını kuramamışım. Yani bir matematik sınavına girdiğiniz zaman bile çözüyorsunuz, çözüyorsunuz, çözüyorsunuz. En sona geliyorsunuz, siliyorsunuz, baştan hepsini tekrar çözüyorsunuz. Niye? Çünkü arada bir yerde yanlış yaptım diyorsunuz. Bazen nerede yanlış yaptığınızı bile göremiyorsunuz, bulamıyorsunuz. Ama bir yerde yaptım diyorsunuz. Yani ki matematik dediğiniz şey, hani matematikte bir işlemin iki sonucu olması gibi bir ihtimal söz konusu değildir ama onda bile bazen defalarca sil baştan çöz yapıyorsun. Bu matematiği nasıl ki e, herkes kafasına göre matematikten farklı bir sonuç çıkartabilir diye bir sonuca götürmemeliyse, Kur'an'la ilgili yapılan bir takım e, işlemsel hataların, daha sonra fikir değiştirmelerin de normal olduğunu karşılamak gerekiyor zaten. Kaldı ki yani ben bugün bu konuyla alakalı A diyorum. Yarın öbür gün diyorum ki ya şu e, ayetlerle ilgili bağlantı kurulunca aslında B'ymiş. Ben fikrimi e, yanlış olduğumu kabul ediyorum. Bugün artık böyle düşünüyorum dedim. Zaten bunu diyor olabilmek bile Kur'an-ı Kerim'in bu metodunun olması gerektiğinin bir delili. Çünkü öteki türlü zaten adam fikir değiştirmesine gerek yok. Çünkü Kur'an'da A veya B veya C diye e, kesin bir hüküm zaten çıkmıyor. O yüzden hiç kimse zaten kalkıp da ben e, yanlış düşünüyormuşum, e, benim düşündüğüm yanlışmış, ben hatamı kabul ediyorum diye bir şey zaten söylemez. Böyle bir kitap değil o zaman Kur'an-ı Kerim. Bir insan hatasını fark edip doğruya yönelebiliyorsa zaten o da Kur'an'ın bu metodu sayesinde olan bir şey. Bugün o metodu eleştiren hocalara bakın bakalım hangisi yanlışından dönüp fikrini değiştirmiş bugüne kadar.
İşte bizde şu an
Öyle bir şey mümkün değil. Öyle bir şey zaten göremezsiniz.
evet yani şu an mevcut durum mevcut durumda hatadan dönme e, meselesinin sebebi şu. E, ya ben bugüne kadar böyle düşünüyordum ama bu düşüncem şu an oluşan şartlarda benim işime yaramıyor. Dolayısıyla demek ki bu düşüncem yanlışmış. Ben bu düşüncemi şu an oluşan şartlara uydurursam işime yarar hale getirmiş olurum. O zaman demek ki e, böyle yorumlamam gerekir. Eskiden böyle yorumluyordum çünkü o zaman o işime yarıyordu. Yani bu tamamen e, maslahatçı, e, çıkar, menfaatperest bir yaklaşım. E, bugün de mesela işte geçtiğimiz programda örnek verdik. Ya işte bugün e, salgın var, şu var, bu var, hac yapılamıyor, işte cuma namazı kılınamıyor. Ha, demek ki o zaman neymiş? E, biz yanlış anlamışız, bir yerde bir hatamız varmış. Hac e, demek ki yılın her zamanı yapılabilirmiş. Neden bu sonuca vardık? Çünkü şartlar bizi oraya getirdi. Artık bunu söylememiz gerekiyor. Şimdi e, Fatih Hocam'ın başta söylediği şey e, o yüzden daha e, net bir şekilde ortaya çıkmış oluyor. Böyle bir kitap bu şekilde zamana ve şartlara istediğimiz şekilde uydurabileceğimiz ya da birilerinin uydurduğunu düşündüğü bir kitap Allah'a ait bir kitap olamaz. Böyle bir şey olmaz. E, çünkü az evvel Vedat Hoca'nın söylediği şey işte e, Mirasla ilgili hükümler. Bu hükümlerle ilgili de bugün aynı şey yapılıyor. Mesela bu insanlar kalkıp aynı surenin, siz işte on ikinci ayetini, on üçüncü ayetini okudunuz. Ee, aynı surenin yedinci ayetini öyle bir bozuyorlar ki ne Arapça dil kuralları var, ne içerisinde imla var. Hiçbir şey yok. Yani tam teknik ilgi, e, izlenilmesi gereken bütün yolları yerle bir ettikten sonra on iki, on bir ve on ikinci ayetlerde e, ki oranları değiştirebilmek için yedinci ayetin manasını bütün dil kurallarına aykırı bir şekilde veriyor. Ve dikkat ederseniz ben, ben bir de şuna e, vurgu yapmak istiyorum. Biz burada e, gelenekçilerin, klasik e, hurafeci, gelenekçi e, din anlayışının e, söylemlerinden bahsetmiyoruz. Burada söylemlerinden bahsettiğimiz, yerdiğimiz, kabul edilemez ve yanlış dediğimiz, asla olamaz dediğimiz şeyler e, kendilerini Kur'ancı, Kur'an'dan e, hüküm çıkaran kişiler olarak tanıtan e, hocaların söylemi. Neden bu böyle? E, Fatih Hocam isterseniz böyle devam edelim. Neden biz bunlardan bahsediyoruz da diğerlerinden bahsetmiyoruz?
Evet, e, yani bu yola çıkarken e, geleneği e, reddederek, geleneğin hatalarından e, yelkenlerimizi şişirerek e, çıktık. E, çok da hoşumuza gitti. Bu o, o, o bize hep motivasyon sağladı. Ancak gelinen noktada e, kendilerini mumla arıyoruz. Çünkü e, bu adamlar en azından evet e, Kur'an'la işleri yok ama Kur'an'a Kur'an'a hakaret de etmiyorlar. Bu adamlar namaz yok demiyorlar, namazlarını kılıyorlar. Hac yok diyorlar, haçlarını, umrelerini yerine getiriyorlar. Hac yok demiyorlar, zekat yok demiyorlar, zekatlarını veriyorlar, oruç yok demiyorlar, oruçlarını tutuyorlar. E, hırsızlığı, zinayı, faizi farklı şekilde yorumlamıyorlar. Ellerinden geldiğince bunlara uyuyorlar. Ha, evet, e, bir takım e, hatalar, şunlar bunlar tamam doğrudur ama hiçbiri hani Allah'ın kitabı merkezinden bakarsak bu adamlar Allah'ın kitabına falan hakaret etmiyorlar. Oysa bugün e, bu adamları reddeden, bütün motivasyonlarını, enerjilerini bu adamlara küfür etmekten ve bu adamların hatalarını ortaya koymaktan alan kişiler bu defa öyle bir noktaya geliyorlar ki Allah'ın kitabını e, bir nevi e, herkesin kalem oynatabileceği, herkesin kafasına estiğini söyleyebileceği bir alan olarak e, şey yapıyorlar, kullanıyorlar.
E, periyodik tabloyla alakalı bir fen öğretmeni ya bu periyodik tablolardaki bazı numaralarla alakalı, bazı değerlerle alakalı ben yorum yapacağım. O geçen yıla aitti. Bugün bence bunlar değişti dediğinde adama deli derler. Ama Allah'ın ayetleriyle alakalı olarak benzer tavrı gösterene bugün alim diyorlar. Yani periyodik tabloyla ilgili yorum yapana e, saçmalıyorsun derken Allah'ın kitabıyla ilgili yorum yapanlara bugün ya Allah razı olsun ne kadar güzel e, dini anlatıyorsun e, diyorlar. Maalesef böyle bir şeyde, böyle bir dönemde e, yaşıyoruz. Onun için sizin sorunuza cevaben e, bizim e, yola çıkarken reddettiğimiz ve yelkenlerimizi e, şişiren rüzgar olarak e, kullandığımız o geleneğin reddi bugün geleneğe, e, özleme doğru herhalde evrilecek, öyle gözüküyor. Onları mumla aratacak e, bu insanlar. Çünkü Allah'ın kitabıyla alakalı edilen laflar böyle kabul edilecek, yenilecek, yutulacak laflar değil. İmani bir mesele haline geliyor. Yani geçen programda da söyledik değil mi? Bugün öyle ilahiyatçılar var ki çok affedersiniz, herkesten e, özür dileyerek, dileyerek söylüyorum. Neredeyse ya kahrolsun şu Kur'an-ı Kerim keşke elimizde olmasaydı da işimize baksaydık, bize takoz olmaktan, bize köstek olmaktan başka bir işe yaramıyor demeleri noktasına geldi. E, e, bunu hiçbir gelenek söyletemez.
Aynen.
Öldürsen adam canını verse bu kelimeleri söylemez. E, ama bugün Kur'an'ı e, dikkate aldıkları, Kur'an'ı önemsediklerini söyleyen insanlar maalesef bunları söylüyorlar. O noktaya geldik.
E, hocam bir de şöyle bir şey var. <clears throat> Şimdi e, yorum meselesi artık öyle bir noktaya getirilmiş ki e, siz ya bu söylediğin şey bırak yorumu, bu ayetin, bu, bu yazıldığı dilin bütün kurallarına aykırı. Yani senden başka bu ayeti bu şekilde yeryüzünde çevirebilecek bir tane Allah'ın kulu bulamazsın. Ee, bu kelimeye bu manayı verecek bir tane sözlük bulamazsın. Veya bir tane dilci bulamazsın. Ama sen kalkmış bunu bu hale getirmiş bir de yorumlamışsın. İşte mesela hırsızın elinin kesilmesi meselesinde yapılan şey bu. Tamamen yanlış, farklı bir kelimeyi alıp e, orada e, elle ilgili kelimenin yerine koyuyorlar. E, kelimenin kökü farklı, harfleri farklı, her şeyi farklı. Sırf benzerlikten e, birazcık benziyor farklı formları diye insanları, bilmeyenleri e, şey yapıyorlar. E, yoldan çıkarmak üzere çalışıyorlar. Yani e, yorumculuk artık metne, metinden bu kadar bağımsız bir şekilde yapılıyor. Bırakın o. Peki ben şunu soruyorum şimdi bu e, değerlendirmeyi yapan arkadaşlara. Yani işte e, Kur'an yorumlanamaz demek e, de farklı bir yorumdur veya işte bu benim yorumum tek doğrudur iddiası olur diyenlere şunu söylüyorum. Yorumlamak değil, bırakın onu, geçtik, metodu da geçtik. Daha e, kendisine tefsir hocası denilen kişiler, kişiler yazdıkları meallerde veya işte yaptıkları programlarda şurada burada ayetlere verdikleri anlamlarda Arap dilindeki kelimeyi değiştiriyorlarsa ve bunu Arapçayı bilmeyen hiç kimse fark etmiyorsa doğal olarak burada nereye koyacaksınız bunu? Hangisi yorumu kutsamak oluyor? Yoruma gelmiyoruz ki. Gelmiyoruz. Oraya daha sıra gelmiyor. Metinde bile anlaşamıyoruz. İşte o zaman sizin başta hatırlattığınız şey çok doğru bir şey oluyor. Mesele e, bu metnin Allah'a ait olup olmadığına yaklaşımdaki yanlış. Orada bile değiliz. Yani dolayısıyla bugün e, arkadaşlarımız, bizi izleyenler belki şunu göz önünde bulundurmalılar. Kendilerini özellikle Kur'an'a referans vererek Kur'an'dan konuştuğunu söyleyen hocalara başta e, ön yargıyla yaklaşmak zorunda. Ben Kur'an'dan konuşuyorum, bak ayet okuyayım sana diyen hocaya bir kere ha bir dakika, burada bir sıkıntı olabilir, bu adama ben baştan e, ön yargılı yaklaşayım demeliler. Ne yazık ki o hale gelmiş vaziyetteyiz artık. Yani ben e, yaklaşık on beş senedir bu konuda program yapan birisi olarak böyle bir şey söyleyeceğim aklıma bile gelmezdi başta. Ama maalesef mesele o kadar vahim. E, ne dersiniz Vedat Hocam?
Erdem abi çok doğru söylüyorsun. Ee, bunun örnekleri tarihte e, işte Yahudilerde de var, Hristiyanlarda da var. Yani kitaba uyuyorum demek, kitaba uymak anlamına gelmiyor. Allahu Teala zaten Kur'an'da kitapla birlikte hep hikmeti de zikrediyor yan yana. Çünkü hikmet olmadığı zaman, yani bu kitaptan hüküm çıkarma metodu olmadığı zaman kitabı herkes kafasına göre sağa sola çekebiliyor. Kitap zaten bir metin bu. Dolayısıyla kelimelerden oluşuyor. Bu kelimeleri siz istediğiniz gibi sağa sola çekebilirsiniz. Ve önceki ümmetler de bunu yapmışlar zaten. Bugün Müslümanların içerisinde bunu yapanların olması da gayet doğal. Ancak Müslümanların uyanık olması lazım. Bu tarz ya ben böyle anlıyorum, sen şöyle anla, ben o da şöyle anlasın. Herkes kafasına göre kafasına göre istediği dini yaşasın Kur'an-ı Kerim'de. Kimse kimsenin çıkardığı dine karışmasın, eleştirmesin. Kimse kimseye sen yanlışsın, ben doğruyum demesin. Herkes kendi uydurduğu dini yaşasın Kur'an-ı Kerim'den.
Birbirlerine saygı, yorumlarına saygı duysun.
Diyenlerle insanlara gidenleri kesinlikle insanlar dikkate almasınlar ve dinlemesinler. Şeytandan kaçar gibi kaçsınlar bu insanlardan. Ben bunu söyleyeceğim.
<laughs> Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Fatih Hocam yavaş yavaş toparlayalım mı? Ne dersiniz?
Evet, iyi
Var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Bu şeyi de belki dikkate almak lazım. Bugün bize işte yine Batı'dan, belki Vedat Hocam çok daha iyi bilir tarihi arka planını. Bir metni okuma, anlama, anlamlandırma, onun ifadelerini, kelimelerini tahlil etmeye dair Batı kaynaklı çalışmaları kutsarsanız, bir metin nasıl anlaşılır, nasıl anlamlandırılır, bugüne nasıl taşınır gibi bir takım kulağa hoş gelen ama içerisinde çok büyük tehlikeler içeren bir takım disiplinleri siz böyle güzel ambalajlar içerisinde alır, ondan sonra da bunu Allah'ın kitabına uygularsanız zaten baştan yanlış yaparsınız. Şimdi bize Batı'dan gelen bir takım anlam bilim, işte bir takım ilkeler, metin tahliline dair şeyler, kurallar, şunlar bunlar çok değerli şeylermiş gibi insanlara aktarılıyor. Tamam, bunlar bin yıl, iki bin yıl, üç bin yıl önce bir kralın bir başka krala yazdığı tarihi bir mektubu tahlil ederken kullanılabilir. Veyahut bin yıl önceki bir edebiyatçının, şairin yazdığı şeylerin bugüne aktarımında siz bunları kullanabilirsiniz ama bunları her şeyde kullanırım ben deyip Allah'ın kitabına da bu yorum bilimini, anlam bilimini, buradaki ilkeleri siz Allah'ın kitabı içinde kullanmaya başlarsanız işte bu defa e, yanlış yaparsınız. Dolayısıyla biraz da buna dikkat etmek lazım. Batı'dan gelen her disiplinin iyi olduğunu, doğru olduğunu, bunun her şeye uygulanabileceğini düşünerek bugün ilahiyatlarda, işte ne bileyim din ilmi tahsil edilen mekanlarda Batı'dan gelen anlam bilim disiplini okutuluyor. Oysa bizim anlam bilim disiplinini doğrudan Kur'an-ı Kerim'den çıkartmamız lazım. Bizim onlardan alacağımız herhangi bir metin kriteri falan Allah'ın kitabına uygulanamaz. Ancak tarihi bir takım şeyler için uygulanabilir. Tıpkı karbon testiyle Allah'ın kitabı, Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğunu tespit etmeye çalışan zavallı Müslümanların haline düşeriz. Oradan gelen anlam bilim disipliniyle Kur'an-ı Kerim'i e, okumaya çalışırsak.
Evet. E, hocam teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bu e, Kur'an'ın e, Allah'ın kitabı olduğunun e, delilleri konusu da başlı başına bir konu. Hatta biraz önce e, bu konuda sağda solda çokça konuşmayı kendisine görev edinmiş bir hocanın e, sözlerini yine internette rastladım. Kendisi e, Kur'an işte neden Muhammed Aleyhisselam'ın sözü olamaz? Çünkü işte kainatın yaratılışıyla ilgili şu bilgiyi veriyor. Yok Big Bang'den bahsediyor. Yok e, Zart'tan veya Zurt'tan bahsediyor falan diye <laughs> işkembesinden bir şeyler sallıyordu. Yani bu tarz şeyler e, maalesef özellikle de e, dini algıya oldukça uzak kişileri e, etkiliyor. Oysa Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğunun delilleri bizzat kendisinin içerisindedir. Herhangi birisinin sözüne, şusuna busuna mesela e, kainatın yaratılışıyla ilgili verdiği bilgiyi bugün insanlar ha bu doğruymuş falan, o da doğruysa bugün bilim dedikleri şeyle yarın onu da yanlış derler. Peki bundan beş yüz yıl önce, üç yüz yıl önce nasıl olacaktı bu şey, bu iş? Yani insanlar Kur'an'dan illa Muhammed Aleyhisselam'ın sözü olmadığına dair delil için e, Big Bang'i mi görmeleri gerekiyordu? Ayrıca bugün evrimi de gören insanlar var Kur'an-ı Kerim'e baktıklarında. Oysa öyle bir şey yok. Bu sizin uydurduğunuz bir şey bize göre. Demek ki Kur'an'ı biz Allah'ın kitabı kabul etmiyor mu sayılıyoruz durumda? Ya da Muhammed Aleyhisselam'ın sözü mü oluyor böyle söyleyince? Yani isterseniz bu konulara da daha sonra e, yeri geldikçe biraz daha detaylı bir şekilde girelim. Bu konunun nasıl anlaşılması gerektiğini Kur'an'dan izleyicilerimize sunmaya çalışalım. O zaman görüşmek üzere.
Tamam inşallah.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere inşallah.
Görüşürüz inşallah.
Allah'a emanet olun.